Şimdi soruda şunu yapalım. Evin mutfağını fayans döşeme işine toplam yedi bin liralık yaptıracak olan bir kişi bu işi yapmak için Fatih, Murat ve Kemal isimli ustalara başvuruyor ve burada da yaptıkları gün sayısı var bu işi. Biz işin tamamını yüz yirmi x seçelim. Şöyle işin tamamı yüz yirmi x olsun. O zaman Kemal günlük olarak yüz yirmi bölü yirmiden günlük altı x iş yapar. Fatih yüz yirmi bölü otuzdan dört x iş yapar. Murat da yüz yirmi bölü dörtten üç x yapar. Öncelikle üç gün çalışıyorlarmış bunlar. üç çarpı altı x iş yapacak, dört x iş yapacak ve üç x iş yapacak. Artı bir üç gün daha çalışacak bunlar. Bu sefer dört x artı üç x çalışacak. Kemal çünkü işi bırakıyormuş. Artı bir A günde de kim e, Fatih işi bırakıyor, Murat tek başına bitirecek. A gün Murat, Murat günlük ne kadar iş yapıyordu? üç x iş yapıyordu. Kime eşit? Toplam kapasite yani yüz yirmi x olması lazım. Buradan işlem yaptığımızda A eşittir bir yirmi günlük iş var burada. Peki yirmi günlük iş yapıyorsa şimdi ücreti de dağıtmaya çalışacağız. E, şu ilk denklemden üç gün çalışıyor. üç kişi bir dokuz günlük iş gelecek. üç gün çalışıyorlar. iki kişi var. üç kere iki altı günlük iş gelecek. Buradan da bir yirmi günlük iş gelecek. Toplam otuz beş günlük iş var burada aslında. E, otuz beş günlük iş ücret ne kadar? yedi bin lira. Aynı ücret alıyorlarmış çünkü. Peki Murat'a baktığımızda Murat'ı soruyor. Murat bir yirmi gün çalıştı. Başlangıçta bir üç gün vardı. Ortancıda bir üç gün vardı. O zaman yirmi altı günü kaç günde yapar diye bakacağız. Böyle bir denklem kursak yeterli. E, gerekli sadeleşmeleri yaptığımızda otuz beşin iki katı, yirmi katı yedi bin lira gelmiş. O zaman yirmi altı yirmi katı beş bin iki yüz lira alacak Murat. O zaman cevabımız Ceyhan gelecek.